Kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınları A Y T T Y T Geometri Soru Bankası'ndan katı cisimler silindir koni konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. Dik koninin hacmi pi çarpı r kare çarpı h bölü üç. Dik silindirin hacmi de pi çarpı r kare çarpı h formülleri ile hesaplanmaktadır. Şekildeki A musluğu saatte pi birim küp, B musluğu ise iki pi birim küp su akıtmaktadır. Bir diğerinin iki katı. Verilen kaplar boşken musluklar aynı anda açıldığında konide biriken suyun yüksekliği h bölü iki olduğu anda silindir içerisinde biriken suyun yüksekliği aşağıdakilerden hangisi olur? A musluğunda su akıyor. Yükseklik h bölü iki olana kadar su doluyor. Yüksekliği h bölü iki olan bir koni oluştu. H bölü iki, H burası buraya eşit. H bölü iki, burası da H bölü iki. Şuraya M diyelim, şuraya N diyelim. K, R. Şurası da P olsun. P M N konisi bir de P K R konisi oldu. Bu konilerin yükseklikleri eşit. Benzerlik oranı bire iki. Konilerde hacimlerin oranı benzerlik oranının küpüdür. P M N konisi hacmi V bir olsun. P K R konisinin hacmi de V iki olsun. Hacimlerin oranı benzerlik oranının küpüdür. Buradan V birin V iki oranı bir bölü sekiz olur. P M N konisinin hacmi V ise P K R konisinin hacmi sekiz V'dir. Yüksekliği ve yarıçapı aynı olan bir silindir hacmi bir koninin hacminin üç katına eşittir. Bu koni ile şu silindir, bu iki silindirin yüksekliği ve yarıçapı aynı. Soldaki koninin hacmi sekiz V, bu silindirin hacmi üç katı yirmi dört V olacak. A musluğu saatte pi, B musluğu ise iki pi su akıtıyor. A musluğu V hacminde su akıttıysa ki şurası V, B musluğu iki V hacminde su akıtacaktır. Silindirin içerisinde iki V hacminde su vardır. Şu yükseklik bulacağız. yirmi dört V iken yükseklik H, iki V iken yükseklik H üstü olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda H üstü H bölü on iki olarak buluruz.